<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Evet, benim ilk canlı yayın deneyimim. İlk defa daha önce size bir sözüm vardı. Canlı yayın sözüm. Ancak şimdi nasip oldu. Bunun için kusura bakmayın geciktiğim için. Sizlerle iletişime geçmem belki sizin için de önemli, benim için de önemli. Abonelerimi tanımak isterim. Bu kanalı izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Desteklediğiniz için. Benim kanalımla ilgili bazı ayarları yapmam gerekiyordu. Ancak bu konuda çok deneyimli değilim. Evet, bu canlı yayına katılmak isterseniz buradan yazabilirsiniz. Bekliyor olacağım sizleri. İnanın heyecanlıyım şu an. Ben de tam olarak ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Sadece daha önce böyle bir düşüncem vardı. Abonelerimle görüşmek. Uzun zaman oldu ve ben bir türlü yapamadım. Nasıl olur? Cesaret edemedim <laughs> açıkçası. Yapamayacağımı düşündüm ama aslında birkaç ayardan kaynaklanıyormuş. Çok sorun değilmiş ama. Evet, sanırım benim bildirimlerim gitmediği için birçok abonelerimin de haberi yoktur sanıyorum. Çünkü şu an henüz katılım sağlanmadı. Evet, benimle görüşmek isterseniz buradan yazabilirsiniz. Evet, şimdi benim bazen şöyle bir zaman sıkıntım oluyor. Açıkçası çalıştığım için çok vakit ayıramıyorum. Haftada 2 ve 3 video yetiştiririm diye düşündüm ama bu çok mümkün değil. Aslında biraz da moralim bozulduğu için de yapamıyorum. Neden? YouTube kanalıyla alakalı sanırım ayarlamalarda bir sıkıntı yaşıyorum. Kimlik doğrulamayı yapamadım. Kanal doğrulama yapmak gerekiyormuş, onu bilmiyorum. Açıkçası bu kanal ayarları ile ilgili ciddi sıkıntılar yaşıyorum.
Bundan dolayı izleyicilerim maalesef bazen kanalı terk ediyor veya abone olmaktan vazgeçiyor. Bu insanın moralini bozuyor gerçekten. Daha çok içerik üretmek istiyorum. Gerçi sürekli yazıyorum, yazmaya çalışıyorum. Çalışıyorum ben. Aynı zamanda bir öğrenci velisiyim. 2. sınıfa giden bir kızım var. Zaman zaman biliyorsunuz videolarda Eylül'e yer veriyorum. Şimdi açıkçası şu an Meyvelerin Dünyası adlı bir öykü serimiz var. O öykü serisini yayınlamaya başladım. Kızım gerçekten çok hasta. Öyküde de zaten hasta olan bir kızı yazdım. Tabii Eylül bana yardımcı oluyor bu konuda. Birlikte seslendirme yapıyoruz. Gerçekten Eylül akıllı bir çocuk. Maşallah, nazar değmesin. Gerçekten benim belki gelecekte en iyi editörlerimden biri <laughs> olacak. Bazen beni düzelttiği de oluyor. Eylül gerçekten yazma yeteneği de var. Resim yapma yeteneği de var. Eylül'ü bu anlamda kullanmayı düşünüyorum açıkçası. Umarım biraz daha büyürse bana yardımcı olacak. Şöyle, şu an yazmakta olduğum bu meyve serisini zaten önümüzdeki haftalarda bitmiş olacak. Dördüncü kitap üzerinde çalışıyorum. Dördüncü kitabım bitti aslında. Düzenlemesini yapacağım. Bilgisayara yükleyeceğim sadece. Bunu yükledikten sonra, daha doğrusu bu kitapta şöyle bir şey olacak. Muhtemelen e-kitap olarak basacağım. Böyle bir düşüncem var. Şartlar, koşullar el verirse tabii. Biliyorsunuz benim bir web sitem var. Tabii bu web sitesinde çeşitli etkinlikler entegre edilmesi lazım. Tabii bunlar ciddi maliyetleri var. Şu an bunları çok karşılayamadığım için açıkçası bekliyorum. Uygun zamanı bekliyorum. Umarım web sitemde her geçen gün gerçi reklamlar verilmeye başlandı. Umarım yakın zamanda gerekli eklentileri de yaparım. Açıkçası dijital anlamda çok <laughs> becerikli değilim. Yani öğrenmeye çalışıyorum. Her şeyi kurcalayarak yapmaya çalışıyorum. Burada bana bunu öğreten kimse yok. Sadece kurcalayarak öğreniyorum. Ama öğrenmek güzeldir çocuklar. Ben öğrenmeyi hep tavsiye ediyorum. Çünkü her gün yeni şeyler öğreniyoruz. İnternet çok ciddi bir üniversite. Doğru kullandığımızda tabii. Doğru kullanırsanız gerçekten öyle. Umarım gençlerimiz hep, çocuklarımız araştırmacı olur, araştırır. Beni üzen şeylerden biri de öğrencilerin kitaplardan biraz kopmuş olması. Bu maalesef beni gerçekten üzüyor.
En büyük sıkıntılardan biri de sanırım yazar ve okul arasındaki o ilişkinin giderek, o makasın giderek açılması. Okullara çok fazla açıkçası katılım sağlayamıyoruz. Bazı okullar özel izinler, özel belge istiyorlar açıkçası. O belgeyi de maalesef yazarlara vermiyorlar şu an. Bu anlamda ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Daha önce böyle bir sıkıntımız yoktu. Hatta okul müdürleri yazarları arayıp özellikle davet ederlerdi. Ama şu an maalesef ortam çok daha farklı. Umarım umut dolu günler bizi bekliyor olacak. Umarım yazarları, bu okuyucularımız, özellikle küçük okuyucularımız, okuma alışkanlığımızı en küçük yaşlarda başlatmamız gerekiyor. Bu anlamda yani çocuklarımıza okuma alışkanlığını kazandırabilmek için anne ve babanın mutlaka belli saatlerde, evin içinde belli saatlerde kitap okuma alışkanlığını onlar da yapmalı. Onlar da kitap okumalı ki çocuklara örnek olabilsinler. Sadece al kitap oku demekle olmuyor. O çocuk neyi görürse onu uygular maalesef. Çok fazla oyun oynanıyor. Bu oynanan oyunları çok fazla açıkçası her ebeveyn kontrol edemiyor. Çünkü dijitalden uzak ebeveynlerimiz de var. Bu anlamda bu bizim bazı şeyleri kaçırmamıza sebep oluyor. O çocuklar belki de bizim bilmediğimiz birçok şeyi biliyorlar aslında ama yanlış öğreniyorlar. Yanlış yerlere daha çok yönlendiriliyorlar. Bu da beni açıkçası üzüyor. Evet, bugünkü benim ilk canlı deneyimimde beni yalnız bıraktınız. Ama sanırım bildirimlerim gitmedi. Benim hatam. Bunu çok önceden planlamam gerekiyordu. Ben bunu sadece denemek amaçlı planladım. Evet, yapılabiliyormuş. Bundan sonra belirli tarihlerde sizlerle bir canlı yayın yapacağım ve bunun duyurusunu gerçekten yapacağım. Bunu çok duyurmamıştım. Bu yüzden şu an maalesef beni yalnız bıraktınız. <laughs> Üzgünüm gerçekten. En azından burada bekliyordu bir kişi. O da sanırım gitti. Evet. Biraz daha bekleyeceğim. Evet, konuşmaya devam edelim. Şimdi ben kimim? Belki beni merak ediyorsunuz. Ben iki çocuk annesiyim. Tunceli Pertek doğumluyum. Çok uzun yıllar, yaklaşık 26 yıldır İzmir'deyim. İzmir'de yaşamaktayım. Ön lisans mezunuyum. Çalışıyorum, özel bir firmada çalışıyorum şu an. 3 tane çıkmış kitabım var. Size kitaplarımı göstereyim.
Birinci kitabım Elif'in Büyülü Dünyası. Böyle güzel bir kitap. Bu daha çok fable. Şöyle göstereyim bir saniye. Birçok öğrenci bu kitabı gördüğünde hatırlayacaktır zaten. Elif'in Büyülü Dünyası çok sevilen güzel bir kitap oldu. Özellikle birinci, ikinci sınıflar için çok uygun. Hatta okul öncesi anne babanın çocuklarına okuyabileceği başucu kitabı da olabilir. Bu kitabı almanızı tavsiye ediyorum. Birçok internet sitesinde bulabilirsiniz. Şöyle ikinci kitabım. Bu benim amcam. Amcam benim için çok değerli. Hayal gücümü ona borçluyum diyebilirim. Bize küçükken masallarını anlatırdı. Onun masallarıyla büyüdüm. Benim için çok özel bir insan. Geçmişe Yolculuk adlı bu kitabımda daha çok o yöreye ait öyküler yer alıyor. Benim çocukluk anılarım aslında birebir yaşadığımız anıları böyle hikayelendirdim. Benim için özel bir kitap oldu bu da. Bir diğer özel kitabım da Boncuk Gözlüm. Bunu internet satış sitelerinde çok bulamazsınız. Ben açıkçası bunu yayın şey yapamadım. Anlaşamadık yayın eviyle. Bu yüzden elimde şu an. İleride bakalım bir satış sitesiyle anlaşabilirsem ben bunu da yayına şey yapacağım, ekleyeceğim. Umarım okullarda okuyucuyla buluşur. Bu kitap benim için şöyle özel bir şeyi var. Benim oğlum rahatsızdı. Çocukluğundan beri tedavi gördüğü için onun tedavisi için ciddi bir mücadele verdim. Buradaki anne benim ve Can benim oğlum, Mertcan aslında. Çok önemli şeyler yaşadım. Bunları kitap haline getirdim. Aslında bunlar birebir yaşanan gerçek öykülerden etkilendiğim bir kitabım oldu. Yani kısacası bu Fable, Elif'in Büyülü Dünyası, Geçmişe Yolculuk ve Boncuk Gözlüm. Şimdi dördüncü kitabın çalışmasını yapıyorum. Aslında kitabım bitti. Sadece gerekli düzenlemeleri yapacağım ve web siteme ben onu e-kitap olarak yayınlamak istiyorum. Amazon'la ilişkilendirebilirsem, entegre edebilirsem en azından dünya çapında bir satış noktasında yer alacak. Bu yüzden çok basmayı düşünmüyorum açıkçası kitap artık. Çünkü okuyucular da daha çok şu an dijital tercih ediyorlar.
Bizim de tabii sürekli böyle okur peşinde koşmamız da hani çok doğru değil açıkçası. Okuyucu bizi bulmalı bence. Araştırmalı, okumayı sevmeli, okumanın o heyecanını hep yaşamalı. Bu kadar. Aslında çok şey konuşmak istiyorum ama şu an canlı yayında olunca sizlerden soru gelseydi soru cevap şeklinde gidebilirdik. Ancak şu an böyle oldu. Bu ilk deneyimi sizlerle yaşadım. Bundan sonra canlı yayın yapacağım zaman mutlaka duyurusunu yapacağım. Sosyal medyada da ben duyuru yapmadım. Bu benim hatam. Şu an katılım olmadı. Bu sadece deneme amaçlı yaptığım bir yayındı. Belki hani katılım olur diye düşündüm ama zaten açıkçası bildirim de gitmediği için belki de kimse haberdar değildir. Evet, benden bu kadar. Evet arkadaşlar, abone bulmak çok zor. Umarım benim zaten kanalıma abone olan kişiler kendinden gelen aboneler. Kendi isteğinizle geldiniz. Teşekkür ediyorum. Kimseyi zorlamıyoruz tabii. Yani abone olun diye şimdi ne ikram edeyim bilemiyorum yani. Abone olmanızı çok istiyorum tabii. Neden istiyoruz? Çünkü ciddi bir emek veriyoruz. Bazı şeyler ortaya kolay çıkmıyor. Ciddi bir emek sonucu çıkıyor. Bu yüzden abone olursanız, destek olursanız biz motive oluyoruz ve daha çok yazıyoruz, daha çok üretiyoruz. Tabii bunları yayınlamak çok önemli. Masal, öykü, hikayeler bunlar. Çocuklar, her çocuğun gerçekten hikayelerle büyümesi gerektiğini düşünüyorum. Bu artık benim etiketim oldu. Yani öyle düşünüyorum çünkü ben masallarla büyüyen bir çocuk oldum. Öyle. Hakikaten çok güzel bir şey. Hayata farklı bakıyorsunuz. Daha zengin bakıyorsunuz. Güzel bir yüreğe sahip oluyorsunuz. Masal dinleyerek büyüyen çocuklara bakın. Oradaki o güzel insanları bulursunuz. Ne demek istediğimi belki daha iyi anlarsınız ileride. Masallarla büyüyen çocuklar gerçekten çok zengin bir bakış açısına sahip. Umarım sizler de öyle olursunuz. Teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu izlersiniz ve bir sonraki canlı yayında söz veriyorum. Gerekli duyuruyu yapacağım. Hazırlıklı olacağım ve sizlerle karşılıklı sohbet edeceğiz. Sevgiyle kalın. Umarım güzel bir yayın olmuştur. Aslında çok fazla doğaçlama bir yayın oldu. Bunu öylesine açtım. Bakalım bir sonraki, bu benim ilk deneyimim. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Tarihiyle alakalı sizi bilgilendireceğim ve gerekli duyuruyu yapacağım. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.